Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dragon Mania efsanelerin birinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Ka- arkadaş. Arkadaşlar ben biraz ileri gittim. Yani şöyle diyeyim, yani ben seviye atladım. Şu an otuz dördüncü level'dayım ve otuz beşe geçince Light ejderhasını alacağız. O yüzden arkadaşlar para biriktirmeye çalışıyorum ve arkadaşlar istediğiniz tam abone olmadıysanız abone tuşuna e, bas, abone olabilirsiniz ve altta tam tamına üç yüz like gelirse çok sevinirim arkadaşlar Dragon Mania efsaneleri için. Arkadaşlar sizin önerinizle birlikte çalışmak istiyorum. İlk önce ben bunu bir, yani şöyle diyeyim, diğer e, YouTuber'lar gibi Dragon Mania efsaneleri nasıl yavrulatılır falan gösterebilirim yani. Onu diyeyim size. Her neyse şimdi açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar bu yeni güncellemede arkadaşlar artık arkadaşlar bunu büyüleyebiliyoruz ki yani kendimizi kendi ejderhalarımızı on altıncı seviyedeyse arkadaşlar büyüleyebiliyoruz. Hem gelmişken arkadaşlar şuradaki altınlarımızı toplayalım. Hmm, şöyle. Arkadaşlar normalde benim böyle bayağı bir param vardı işte böyle iki milyon üç milyon diye. Arkadaşlar yan adayı açtım falan. Ar- arkadaşlar burada geri gel ejderim. Burada da ikisi. Benimki on dokuz arkadaşlar. Çok güzel. Şu an burada parçacıkla tohum yavrulatıyor. Yani bir şey çıkacağından emin değilim. dokuz saat dedi de o yüzden. Hemen bir tane savaş yapalım. Arkadaşlar buraya geçemem çünkü hepsi yirmi ve benimkiler büyülü olduğu için değil. Diğerleri on altı olduğu için şu anlık bunu oynayacağım. üç. Ranak değil yalnız. Oo. Arkadaşlar bunların bir canları kaldı. Bakın. Ee, kül ejderi yapmıştım. Civayla. Her neyse savaşalım. Rastay falan. Artık gidebilirsin. Ya arkadaşlar iki iken tek atıyordu. Şimdi üç yaptım. Ne oldu? Büyüsü mü bozuldu? Ne bileyim işte böyle pek fazla atış yapamıyor. Yani normalde ateş üç. Bunun ateşe etkisi varmış. Böyle bam tek atarken gitti normal attı yani. Fazla atamadı. Onu hiç bilmiyorum yani. Tekrar büyülemek için iki şey materyaller var işte arkadaşlar. Onları bulabilirsem arkadaşlar bunun tam seviyesine boşlukla falan. Arkadaşlar bunu bir tekrar büyüleyeceğim. üç yıldızlık olsun ve tam tamına arkadaşlar hepsini yersin. Arkadaşlar normalde bu on sekizdi, ben on dokuzu çıkarttım.
Arkadaş şans ejderin, şans ejderi öldürelim. Çünkü arkadaşlar bunlar bizim seviyemizde yüksek ve arenada şu anlık e, çelik ejder almak için çok vaktim yok. Hemen bunu oynayıp e, arenaya geçmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü arenada bizim istediğimiz bir şey var. Robot ejderi de hemen öldürmeliyiz arkadaşlar. Çünkü robot ejderde enerji var ve enerjiye karşı şey biliyorsunuz arkadaşlar, civa güçlü saldırı atıyor. Çok konuştum. Evet, robot gitti. Şimdi sıra civamızda. Öldü şunu civa. Hop. Arkadaşlar yani bunun e, yenmesi için e, aynı seviyede olması lazım böyle, yani bunlarla iki. <sighs> altmış aldık. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Çık. Hemen arenaya gidiyoruz koça. Ha, gittik gittik gittik. Bakalım kaç saat kalmış arkadaşlar arenaya. Çünkü arenada üç saat kalmış ve iki yüz on arkadaşlar. Hemen aşağı düşmeliyim. Hemen hemen hemen. Oyna. Of, bunlar da büyülü ya. Arkadaşlar büyülü olduğuna sıkıntı çıkıyor bana. Yani bunların büyülü olması benim için istemiyorum yani bunların büyülü olmalarını. Gıcık kapıyorum. Yani bir kere adam değiller yani. on altıncı seviyeye getirmişler diyor, diyor kesin diyorlardı ki en güçlü ejderhalar benim. Resmen sırf sahtekarlık ya bu. Bunlar büyülüyorlar ama hiçbir şeyde yaramıyor. Yani yarıyor da bunların on altıncı seviye, yani diyeceğim ki kırkıncı seviye olsa neyse ney. Gidiyorlar beni sinir ediyorlar. Baksana üç. Bir siktir git ya. Arkadaşlar küfür ettiğim için çok özür dilerim. Bunu ama hak ettiler yani. Büyülü gelmişler kolay diyorlar. Bunu orta yapsa neyse ney. Gelmişler diyorlar ki or kolay. Bir ejderim ölecekti ya. Bu kadar mı mal olunur? Ay işte bunlar. Büyülü olmamışlar tek atar. Oğlum siz mal mısınız lan? Şu şekeri bir öldüreyim ya. Bir de zehir. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sonra ben size e, kül ejderi nasıl yaptığımı size söylerim. Aslında unuttum, nasıl yapılıyordu? Neyse onu bilirsiniz, ben size forsa falan der ki.
Hadi ya, iki yüz ikide mi kaldık biz de ya? Arkadaş şu oyunda en sevmediğim şey yeni güncellemede şey büyülenmesi. Normal işte yaşıyorduk güzel yine. Büyülendi, herkes şimdi koşuyor ya. Baksana buna ya. Bunlar da kesin büyülenmiştir. Bak dedim size arkadaşlar. Buz sen de öl ya. on altıncı seviyesin, on dokuzuncu seviyeye karşı geliyorsun. Arkadaşlar bu oyunu Türk oynamayanlar çok az kişi var. O yüzden herkes e, İngiliz olduğu için, yani bu da İngilizce olduğu için ben şu an dilde Türkçe. İngilizce çevirsem arkadaşlar bunlara kapak yapacağım. Gitmişler en zayıf ejderhalarmışlar, benim ejderim güçlü. En azından şey güçlü lan. Kristal. Arkadaşlar bunu bilmiyorsunuz ama kristal en güçlüsüdür. Bir de pixie. Yani peri ejderha. Onların ikisi çok güçlüdür çünkü kristal en büyük ve en güçlü ejderhalardan biridir. Alalım. yüz altmış dokuza düştük. Arkadaşlar bayağı yenmemiz lazım bizim. E, büyülenmemiş. Çok kolay. Tek atarız. Hepsini tek atıyorum. Arkadaşlar ablam bir mesaj açtı Snapchat'ten. O yüzden. Yok ablam atmadı. Bir saatte arkadaşlar. Şunu size götürecektim. Kesin ablamın arkadaşıdır. Başka kim olacaktır arkadaşlar? Neyse arkadaşlar uzatmadan arkadaşlar on dakikanın üstünde çekemem. Çünkü Mobizen anca öyle dayanıyor. Hemen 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 şunu alalım. Bye bye. Arkadaşlar Dragon City'de oynayacağım. Bittikten sonra evet. Hadi düş düş düş. iki yüz kırk sekiz ya. Bir de kalmadı ya. Arkadaşlar tekrar üçüncü sıraya gideceğim ya. Neyse arkadaşlar normal savaşalım. Burayı ben geçmiş miydim ya? Burası on dokuz olmaz. Parşömen arıyorum. İnşallah buraya oynamamıştır. Burası çok kolay arkadaşlar. Bunlar hele ki büyülü değiller. Aslında şuradan bak kesin. Yok sorun çıkmadı. bir milyon oldu. Bir de ışık, ışık yerleşimi de bir milyon, iki milyon, tam tamına iki milyon toplaması lazım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ışığı dört yapacağım çünkü yaygınlar var ya, o yüzden. Normalde bak buna tek atacak on beşinci seviye.
Bence arkadaşlar ben bunu e, şey yapıp ben bunu video dışı büyüleyeyim fosforluyu, çünkü çok sıkıntı yaratacak bize. Arkadaşlar Civa'dan artık ben vazgeçmeyi düşünüyorum. Çünkü Civa artık güçlü olmadığı için bu, su, bu savaşa hemen son vermeliyiz. Çünkü bu yüzden anca biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi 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 hadi. dokuz dakika yirmi üç saniye. Evet. Çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar şurada test ejderim var. Burada da falan da. Ne olmuş lan? Bir şey olmuş. Oha lan klan. Arkadaşlar dur. Neyse arkadaşlar ben o videoda şimdi hallederim. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bir dahaki şeylerde unutmayın Dragon Mania'yı. Görüşürüz. Bay bay.